Toplantıda nihayet ortak Cumhurbaşkanı adayının kim olacağını tartıştık. Bu doğrultuda 5 siyasi parti tek bir ismi dile getirerek Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı yönünde görüşlerini beyan ettiler.
Olmuş.
Biz İYİ Parti olarak 3 yılı aşkın bir süredir sokaklarda, dükkanlarda ve meydanlarda sıklıkla duyduğumuz, milletimizin yoğun bir teveccüh gösterdiğine hemen her yerde şahit olduğumuz ve yapılan
İsim vereceğim mi?
Verecek.
tüm kamuoyu araştırmalarında da uzun süredir Sayın Erdoğan'a karşı
İsim verecek sanırım.
İkisini de verecek bence.
açık ara kazandığını gördüğümüz
Bak geliyor. Hadi.
Helal olsun.
iki ismin adaylığı konusunda görüşümüzü beyan ettik.
Ha, iki isim dedi. Dur bakalım.
Bu iki isim Ankara Büyükşehir
Şaşkınlıktan öleceğim.
Ha?
Belediye Başkanımız
Ve verdi.
Üf.
Sayın Mansur Yavaş ile İstanbul Büyükşehir Belediye
Ya kadın.
Helal olsun lan.
Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'ydu. Bunun da yanında